Selam herkese. Bugün aldığım kitaplardan devam etmek istiyorum. Bu galiba 3. video oluyor. Kitap almaya da devam ediyorum buradayken bu arada ama böyle bir kısır döngüye girmiş gibi bir durumdayım yani. Kısaca aldığım kitaplardan yine bahsedeyim. İlk sırada rastgele bu arada seçiyorum. Emrah Öztürk, Evine Dönemeyen Adam. Emrah Öztürk'ün daha önce Limon Yağmuru isimli öykü kitabını okumuştum ve çok beğenmiştim dilini. Bu kitabı aldım. Bu kitap da son kitabı ve bu kitapla bir kısa listeye girmişti sanırım bir öykü yarışması için. Sait Faik öykü yarışması olabilir, çok emin değilim ama onlardan biri için kısa listeye girmişti. Sonuç ne oldu bilmiyorum. Kitabı merak ediyorum. Çok da incecik bir kitap. O yüzden Yapı Kredi olmasına rağmen aldım. Bakalım. Sonrasında bu kitabı aldım. Sonra pişman oldum aslında. Ayşe Övür, Boter Apartmanı. Bu Boter Apartmanı İstanbul'daki restore edilen apartman sanırım. Oradaki ailenin hikayesini anlatıyor Ayşe Övür burada ama aynı zamanda psikolojik gerilim türünde bir kitapmış. Ben daha tarihi ve psikolojik gerilim türünü pek sevemiyorum ben. Daha tarihi bir kitap olacağını düşünüyordum ama öyle de değilmiş. Ama aldım artık. Bir ara okurum bunu. Yanımda yani şu an yakın zamanda okumam ama yanımda dursun isterim belki. Sonra Eduardo Galeano'dan Hikaye Avcısı'nı aldım. Eduardo Galeano'yu ben çok duyuyordum. Çok fazla işte sözleri sosyal medyada dönüyor. Aforizmaları sosyal medyada paylaşılıyor. Aynı zamanda fikirleri de çok önemsenen bir düşünür demek istiyorum. Yazar, düşünür. Çünkü hep böyle düşünce türünde kitaplarını gördüm. Başka türde kitapları var mı bilmiyorum ama. Dolayısıyla bu kitabı da aldım. Merak ederek aldım. Aynı zamanda bu kitap böyle Montaigne'in denemeleri gibi. Şöyle içinde denemeler var kısa kısa ve aynı formatta. Bu kitabı da yani Montaigne'in çağından, üzerinden bayağı yıllar geçtikten sonra Galeano'nun ağzından bu tarz kavramları okumak ilginç olabilir diye düşündüm. Böylelikle bu kitabı da aldım. Bu kitabın çevirmeni bu arada Süleyman Doğru. Fransızcadan sanırım. Yok, İspanyolcadan muhtemelen. Çünkü Galeano Uruguaylı bir yazarmış. Bunu da bilmiyordum. İspanyolcadan çevirmeni muhtemelen Süleyman Doğru. Sonrasında Bernhard Schlink, Olga, çevirmeni İlknur Özdemir. İlknur Özdemir'in çevirilerini ben seviyorum. İngilizceden yaptığı çeviriler çok kaliteli oluyor ve gerçekten bazı kitaplar ana dillerinde çok sevilmese bile İlknur Özdemir'in çevirileriyle, bu Evencende'de de var aynı durum. İlknur Özdemir'in bu tarz iyi çevirmenlerin çevirileriyle başka dillerde bir kitap sevilebiliyor. Bence bunun örneği var çokça İlknur Özdemir çevirilerinde. Thomas Bernhard diyordum ama Bernhard Schlink daha önce hiç okumamıştım. Bu kitabını da kitapçıda görünce almak istedim. Bilmiyorum, bir bakacağım ama tekrar bu kitapla mı başlanabilir? Çünkü bu kitapla ilgili çok da iyi yorumlar okumadım. Dolayısıyla böyle daha başlayabileceğim bir kitap seçip Bernhard Schlink okumaya başlayabilirim. Evet, sonra Murat Uyurkulak, Deli Bu. Murat Uyurkulak'ı şeyden tanıyorum ben. Metis yayınlarında Tol diye bir kitabı vardı ve o kapakla hatırlıyorum. Sonrasında Can'a geçmiş, bilmiyordum. Hiçbir kitabını okumamıştım tabii.
Bunu çok merak ederek aldım. Sonra Can Tüle, Can Tül ya da bilmiyorum, Dansa Davet. Bu yazar İntihar Dükkanı'yla bilebilirsiniz. İntihar Dükkanı'nın yazarı. Aynı zamanda başka kitapları daha var yine Sel'den yayınlanan. Bu kitabı da aldım, merak ettim. 1500'lü yıllarda geçiyor bu kitap ve Paris'teki toplu histeri vakalarından biri. Böyle bazı toplu histeri vakalarında toplumun bir anda ortak bir bilinçle o saçma duruma kapılmaları ve onu devam ettirmeleriyle bağlantılı dans vebasından bahsediyor. Sefaletin içerisinde 1500'lü yılların Fransa'sında insanlar bir anda dans etmeye başlıyorlar ve bunu kendilerini bırakamıyorlar. Dans etmekten vazgeçemiyorlar ve buna dans vebası adı veriliyor. Bunu anlatıyor Dansa Davet'te. Çok ilginç bir konusu var kesinlikle. O yüzden merak ediyorum. Elif Gökteke çevirisiyle Sel Yayınlarından çıkmış. Bakalım. Evet, sonra yine Türk Edebiyatı'ndan, klasik Türk Edebiyatı'ndan Abdülhak Şinasi Hisar, Fahim Bey ve Biz. Everest'ten çıkan bir roman. Türk Edebiyatı ilgimi çekiyor. Eski klasik Türk Edebiyatı daha da ilgimi çekiyor. Dolayısıyla bu kitabı da aldım ve merak ediyorum. Birkaç tane daha hatta Türk Edebiyatı'ndan bir şeyler göstereceğim klasiklerden. Mesela Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç. İthaki'den çıkan. Bunu bir önceki videoda birkaç kitabını daha Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın göstermiştim. Kapaklarını da çok seviyorum. Burada yine İstanbul'dan, yani o yılların Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın döneminin İstanbul'undan bahsediyor. Zaten ahşap cumbalı evlerden, arkadaki camiden, her şeyin ahşaptan, tahtadan olmasından da bunu anlıyoruz. 1910'lu yıllarda Halley kuyruklu yıldızının, bunu başka şeylerde de okudum. İnsanların işte nasıl şimdi de bir meteor haberi çıkıyor ve işte dünya batacak, her şey bitecek. 2012'de bu olmuştu. Sonrasında da 3-5 yılda bir buna benzer şeyler ortaya çıkıyor. O yıllarda da 1910'lu yıllarda da bir Halley isimli kuyruklu bir yıldızın dünyaya çarpacağı ve dünyadaki yaşamın son bulacağına inanılıyormuş ve bundan dolayı insanlar panik içindeymiş. 1910'lu yıllardaki İstanbul'un da bu panikle yaşamaya çalışan insanların hikayesini anlatıyor Hüseyin Rahmi Gürpınar. Bu yüzden bunu da çok merak ettim. Suat Derviş, İstanbul'un Bir Gecesi. Suat Derviş 1900, bu da yine 1930'larda yayınlanan, hatta tefrika edilen bir metinmiş bu İstanbul'un Bir Gecesi. Suat Derviş çok duyduğum, son zamanlarda duyduğum bir yazar. Çünkü bu İthaki bütün yapıtlarını basmaya başladı. Bundan sonra daha çok bilinirliği arttı kesinlikle Suat Derviş'in. Ve ben de çok fazla duymaya başlayınca ve bunu da rastgele bulunca, geçen gelişimde çünkü baskısı tükenmişti bütün kitaplarının. Bu sefer İstanbul'un Bir Gecesi'ni bulabildim. Bunu çok merak ediyordum zaten. Dolayısıyla bunu da aldım. Selçuk Baran, Kış Yolculuğu. Bunu aldım. Aslında Selçuk Baran'ın başka bir okumadığım bir kitabı daha vardı. Daha ünlü olan sanırım. Bir Solgun Adam'dı galiba roman olarak yazmış olduğu kitap. Onu da okumadım ama bunu da görünce almak istedim. Çünkü Selçuk Baran'ı seveceğimi düşünüyorum. Böyle bir his var. Nedendir bilmiyorum ama seveceğimi hissediyorum. Dolayısıyla bu kitabı da görünce kaçırmak istemedim. İki tane Erlend Loe var. Volvo Kamyonlar ve Bildiğimiz Dünyanın Sonu. Hatırlamıyorum bunların ama Doppler serisinin bunlar. İkinci ve üçüncü kitabı. Hangisi iki, hangisi üç hatırlamıyorum. Böyle göstereyim bunu aslında. İkisini böyle mi tutsam ya da. Doppler çok etkilendiğim bir kitaptı benim.
İnsan ilişkileri ve özellikle batılı insanların dertleri, varoluşsal dertleri gibi konular ve bunları bizimle kıyaslamak falan çok hoşuma gitmişti okurken. Dolayısıyla ikinci ve üçüncü kitabını da alarak seriyi tamamlamak istiyorum. Çünkü ikinci ve üçüncü kitabının olduğunu duyduğumda bulamayacağımı düşünmüştüm ve nasıl okuyacağım falan düşünüyordum. Bulunca aldım. Hoşuma gitti. İnternetten falan bakarım derken kitapçıda görünce aa dedim ve direkt aldım. Sonra yine Yapı Kredi'den Nezihe Meriç, Alaca Ceren. Bu bir roman. Ben Nezihe Meriç'in daha önce Menekşeli Bilinç diye bir romanını okumuştum. Roman mıydı? Romandı galiba. Çok sevememiştim açıkçası. Dilini de çok sevememiştim. Biraz fazla farklı bir üslup var gibiydi kitabında ama bu daha klasik bir romanı gibi duruyor. Alaca Ceren iki çocuğun hikayesini anlatıyor. Parçalanmış bir ailede ayakta kalmaya çalışan, tutunmaya çalışan iki çocuğun hayatını okuyoruz bu kitapta. İncecik de bir kitap zaten. Bunu daha çok sevebilirim gibi geliyor. Daha klasik gibi bir, en azından arka kapak yazısını okuduğumda daha klasik bir kitap olabileceğini düşünüyorum. Bakalım, o yüzden buna tekrar şans vermek istedim. Çünkü Nezihe Meriç de çok değerli bir yazar ve hani başka kitaplarını da okumak istediğim bir yazar olduğu için de bir noktada sevebileceğim bir kitabını bulup oradan ilerlemek istiyorum. Ve Yalçın Tosun, Mesafenin Şiddeti. Yalçın Tosun'un çok fazla Instagram'da görüyorum. Başka diğer kitapla ilgili şeyler paylaşan insanların sayfalarında, kanallarında, her yerde görüyorum aslında. Çok sevilen bir yazar. Yalçın Tosun'u da daha önce hiç okumadığım için ben bilmiyorum bu kitap bir başlamak için uygun mu ama en azından öykü kitabı olduğu için daha rahat başlanır, daha rahat okunur diye düşünüyorum. Yalçın Tosun'un da Mesafenin Şiddetiyle başlayacağım okumaya diye düşünüyorum. Ne zaman sıra gelir tabii bilmiyorum. Yapı Kredi'yi genelde ben Yapı Kredi'den basılan kitapları çünkü alıyorum ve hep böyle işte okunulacaklar rafında sürekli alta doğru çekiyorum ve hep eliyorum. O yüzden göreceğiz. Sonra Yuhua, Kanını Satan Adam, çevirmeni Erdem Kurtuldu. Jaguar'ın kapakları zaten çok güzel. Bunu da görünce direkt aldım. Yaşamak isimli bir kitabını daha almıştım Yuhua'nın. Ama onu da okumadım henüz. Ama bu kitabı da hep duyuyordum. O yüzden bu kitabı da kitaplığında bulunsun istiyorum. Yaşamağı zaten sevebileceğimi düşünüyorum. Dolayısıyla bu kitapta Kanını Satan Adam, bunu da keyifle okuyabileceğimi düşünüyorum. Biraz sert ve biraz rahatsız edici konuları varmış. İnsanı yıkan, hırpalayan konuları varmış Yuhua'nın. Ama yine de çok merak ettiğim bir yazar. Dolayısıyla bunu da bir ara umarım okuyacağım. Evet, sonra Sular Üstünde, Gökler Altında, Kaan Murat Yanık. Bu da EPP, Ketebe yayınlarından çıkan bir kitap. Bu bir yolculuk hikayesinden de bahsediyor aslında bu kitap. İstanbul'dan Kırım'a, İspanya'ya, oradan Güney Amerika'ya ve Casablanca'ya doğru nefes kesen bir yolculuğa çıkarken kendinizi birbirinden esrarlı olayların içinde bulacaksınız. Böyle 15. yüzyılın sonlarında geçen hem macera hem aile ilişkileri hem aşk ve saf duygular üzerine ilerleyen bir roman. Daha önce hiçbir kitabını okumamıştım Kaan Murat Yanık'ın. Bu kitabını da çok merak ediyordum. Kapağını da çok beğendim. Böyle yeni yazılmış bir klasik tadında bir kitap gibi yorumları var. Dolayısıyla çok merak ediyorum. Evet, son iki kitabım.
<clears throat> Kazancakis'ten Günaha Son Çağrı. Çevireni de Ender Gürol. Ben Nikos Kazancakis'in Zorba isimli çok meşhur kitabını okumadım. Başka hiçbir kitabını okumadım hatta. Bu kitap benim başlangıç kitabım olacak. Umarım dedikleri gibi güzel bir seçim olur ve Kazancakis'i severim. Bakalım. Evet, sonra bunu rastgele aldım. Unutma Beni Apartmanı, Nermin Yıldırım. Ara sıra Nermin Yıldırım'ın kitaplarını okuyorum. Araya zaman giriyor ama yine okumaya devam ediyorum. En son okuduğum kitabı Saklı Bahçeler Haritası'ydı. Ondan önce Unutma Derslerini okumuştum. Araya çok uzun bir zaman girdikten sonra Saklı Bahçeler Haritası'nı okudum. Bunu da yine böyle çok uzun bir zaman girmeden Unutma Beni Apartmanı'nda okumak istiyorum. Ama biraz hacimli bir kitap olduğu için yanımda götüremem muhtemelen. Bilmiyorum o yüzden. Hep ince kitapları bu dönüşümde, çünkü gereksiz detaylarla boğulurken, İrlanda'ya dönerken sadece sırt çantasıyla döneceğim için de çok fazla kitap götüremiyorum. O yüzden bu Yapı Kredi'nin incelerinden, en ince olanlardan böyle 3-5 tane kitap yanımda götürebileceğim. Evet, bu kitapları aslında sıkıştırsam mı yoksa başka bir kitaba mı geçsem diye düşünüyorum. Başka bir videoya mı bıraksam diye de düşünüyorum. Aldığım kitaplar bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve diğer videoları da izlemek isterseniz kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda bu videoyu beğenerek de diğer videoların arasından sıyrılmama yardımcı olabilirsiniz diyeyim. Bir sonraki videoda görüşürüz.